Beklentilerin üzerinde gelen tüketici enflasyonuna rağmen Amerikan hisselerinde yeni bir zirveyle güne başlıyoruz. 10 yıllık tahvil faizleri Mart ayından beri gördüğü en düşük seviyede. Emtia ve gelişmekte olan ülke varlıkları değer kazanıyor. Kötü veri sonrası güçlü piyasa tepkisi bize 3 temel mesaj veriyor. 1. Piyasalar Fed'in enflasyondaki yükseliş geçici görüşüyle inatlaşmıyor. 2. Yükselişin kalıcı olacağına inanıp tahvil piyasasında açık yapanlar havlu atıyor. 3. Hisse senedi, emtia ve gelişmekte olan ülke varlıklarına taktiksel para girişi devam ediyor. Türkiye varlıkları dünyadan pozitif ayrışmayı sürdürüyor. Borsa İstanbul temkinli bir iyimserlikle yükselişini devam ettiriyor. Ancak genele yayılan bir alış dalgası yok. Sanayi hisseleri satılırken banka, holding, telekom gibi geride kalan hisseler güçlü seyrediyor. Emlak GYO, Kanal İstanbul beklentisiyle pozitif ayrışıyor. Havacılık hisseleri bir konsolidasyon sürecinde dinleniyor. Amerika ve Asya piyasalarındaki güçlü seyir Borsa İstanbul'da pozitif bir açılışa işaret ediyor. Endeks için 1445 destek, 1465 ila 1480 seviyeleri direnç olarak öne çıkıyor. Yükselişin devam etmesi durumunda banka, holding, telekom gibi geride kalan şirketler daha iyi performans gösterebilir. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Başkan Biden görüşmesi öncesi Aselsan, Kanal İstanbul nedeniyle Emlak GYO hisselerinde hareketlilik devam edebilir. Ancak haber akışıyla hisse alışı genelde iyi sonuç vermiyor. Geçtiğimiz haftalarda haber akışıyla enerji hisselerinde yaşanan yükseliş ve düşüş bunun iyi bir göstergesi. Teknik bültende Garanti, Aselsan, Tüpraş, Sabancı Holding hisseleri öne çıkıyor. İran yaptırımlarının azalması beklentisiyle Tüpraş hisseleri hareketlenebilir. Dünyada altın madenlerindeki yükseliş ve yurt içi haber akışı Kozal hisselerini destekliyor. Ama bu beklentiyle pozisyon alan çok sayıda yatırımcı olduğunu da belirtelim. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.